Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bir Şehir Bin Eser adlı seriye başlıyorum. Bugün Rum Mehmed Paşa Camii'ndeyiz. Kimdir Rum Mehmed Paşa? Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamlarından biri, ilk sadrazamlarından biri hatta. Camiyi o yaptırmış zamanında. İstanbul'u fethettikten sonra yapılan ilk camilerden biri olma özelliğini taşımaktadır. İstanbul'un Üsküdar ilçesinde yer alır. Çok tarihi bir cami. 1469 yılında yapımına başlanan bu cami 1471 yılında tamamlanarak ibadete açılmıştır. Anadolu yakasında da inşa edilen ilk cami olma özelliği taşımaktadır. Cami hem Bizans hem de Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyan bir yapıdır. Ana mekan yuvarlak kubbe ile örtülüdür ve bu kubbe pandantifler aracılığıyla geçiş sağlanarak 8 pencereli kasnak üzerinde yükselir. Mihrap yönünde ise yarım kubbe ile desteklenen bir alan bulunur. Caminin iki yanındaki kubbeli odalar tabhane olarak kullanılmıştır. Cephelerdeki taş ve tuğla örgü yapının inşa dönemini ve kullanılan malzemeleri yansıtır. Evet, görüyorsunuz içerisi bu şekilde. Rum Mehmed Paşa Camii zamanında bir külliye olarak inşa edilmiş arkadaşlar. Bu külliye cami, türbe, medrese, hamam ve imaret gibi yapıları içeriyormuş. Ancak günümüze maalesef ki cami ve türbe olarak kalmış. Arka tarafta Rum Mehmed Paşa'nın mezarı var, türbesi var. Şöyle manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Az bir şey deniz gözüküyor oradan. O Kız Kulesi'nin olduğu tarafa bakıyor. Şimdi arkaya doğru ilerleyelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Güzel de esiyor. Yazın müthiş oluyor. Evet, bu şekilde arkaya doğru gidiyoruz. Mezarlar karşılıyor bizi. Kimin yattığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Böyle görüyorsunuz. Şurada Rum Mehmed Paşa'nın türbesi var. Oraya doğru ilerliyoruz. Orası da kubbeli bir yapı. Sekizgen planlı. Aynen burası. İçinde yalnızca Rum Mehmed Paşa'nın mezarı bulunmaktadır. Bu şekilde. Çok güzel. Ya Üsküdar bana ayrı bir huzur veriyor arkadaşlar. O kadar güzel ki yani maneviyatı falan. Yani içim sıkıldığında, bunaldığımda Üsküdar'a kaçıyorum ya. Bilmiyorum size de öyle mi? İşte böyle bir manzarası var. Boğazı görüyor burası. Burada banka oturuyorum. Yani saatlerce oturabilirim yani burada. Bu şekilde. Aa, fena burası yani. İstanbul'un en güzel yeri olabilir benim için. Arka tarafta iki tane böyle bir şey var. Sol taraftaki zeytin dövmek için kullanılan bir havanmış arkadaşlar. Sağ taraftaki de inekleri su içtiği yalak. Evet, dıştan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi ön tarafı Kız Kulesi'nin yoluna bakan tarafa gidiyoruz. Burası Nev Mekan sahili bilen arkadaşlar bilir. Orada yukarıya yokuşa çıkarken sağ tarafta kalan cami burası. Bu şekilde videomun sonuna doğru geliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.